Fulya ablaya bak nasıl, nasıl koşturuyor.
Koş anne koş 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 koş.
Koşacak tabii, ne yapacak?
Kızlar bir şey soracağım. Düğünde kayınvalideleriniz nasıl giyinmişti? Feyza sen şimdi yeni evlisin ya, sana sormak istiyorum özellikle.
Annem ışıl ışıldı ya böyle.
Pay elindeki gibi bir şey mi giymişti?
Yo ama böyle değildi. Daha güzeldi. Renkliydi ama parlaktı. Ee, payet değildi ya sanırım.
Böyle payetli bir elbise bakacağım. Biraz şaşalı seviyorum ben ya ışıl ışıl olmayı. Oğlumun düğününde ışıl ışıl pullu pullu giydim. Kızımın düğününde de pullu pullu giyerim diye düşünüyorum.
Sizinkiler ne giydi? Nasıllardı?
Ee, benimki böyle siyah dantelli işlemeli bir elbise giymişti, balık model. Saçını da topuz yapmıştı. Güzeldi, şıktı. Zaten birlikte bakmıştık. Ben beğenmiştim.
Kaynana topuzunu yaptırdı mı?
O meşhurdur zaten. Her kaynana. <laughs> Hepinizin öyle de zaten.
Hepimizinki topuz muydu? Annemin at kuyruğuydu.
Benim kayınvalideminki de at kuyruğuydu. Yok, ondan merak ettim.
Benimki topuzdu.
Hani o bir kaynana kuaförler der ya.
Evet, meşhur kaynana topuzu. Ne yazık ki. Bir de o platin röfleli saçı.
Oo. <laughs>
Gelinimle beraber giderim genelde. Birlikte gideceğiz. Düğüne gideceğiz bugün. Güzel giymemiz lazım. Gelinim de uyumlu giyiyor. Ben de uyumlu giyiyorum. İnşallah bugün de güzel seçebiliriz Allah'ın izniyle. Denemeye gidiyorum. Hadi bay bay.
Bir şey söyleyeceğim. Takıldığı altınlarınızla övünüyor musunuz? Mesela ne bileyim ortamlara geldiler zaman veya misafirler geliyor ya, altın takarlar ya şimdi Türk kızlara böyle yeni evli olanlar bir de şurada kolyesini takarlar, bileziklerini takarlar. Övünür müsünüz?
Ben yeni evli olduğum için şey cevap vereyim. Ben bilezikmiş, kolyeymiş, altın takmaktan hiç hoşlanmıyorum. Düğünde takı töreni bitti, alın şunları üstümden dedim. Bana çok yani burada da hiç takmadım mesela. Hiç sevmem yani, takmam.
Ben de hoşlanmıyorum.
Ya ben...
Hatta kayınvalidemle bir tane akrabasına gittik. Düğünde takılan altınları şöyle bir beni gördü. Bakıyor, tamam mı? Koluma bakıyor. Boynuma falan bakıyor. E kızım dedi nerede hani takılanlar? O kadar alışkın değilim ki.
Evet.
Unutmuşum. Onun bile mesela şeyini yaptı. Hani bizim o tarafta dedi geline takılan altınlar işte misafirliğe gidildiği zaman. Hani eskilerde demek ki o sergilemeyi seviyorlar.
Evet.
Evet.
Vardı hani keşke taksaydın şimdi bakacaklar hiçbir şey yok gibilerinden. Öyle bir konuşma geçmişti aramızda.
Beni kayınvalidem zorluyor düğünlere gittiğimiz zaman.
Evet evet işte.
Özellikle onun akrabalarına gittiğimiz zaman e, yani o altınları böyle hani tam yeni gelin bilezikleri olur ya, onları takmam için beni zorluyor. Yani kıyafetime asla uymuyor ama işte taktırıyor bana onları bir şekilde.
İşte onlar şey kanıtlamaya çalışıyorlar, öyleymiş yani.
Evet.
Kaynanası da takmadı demesinler şimdi.
Aldım elbiseleri de inşallah dünkü gibi yanlış elbise seçimi yapmamış olurum.
Deniz, Bu arada Naciye abla konsepti iyice anladı değil mi?
Çok korkuyorum yani, inşallah anlamıştır.
Yani gene seni yakarsa, onun yüzünden düşük puan alırsan, hani bugün ayrı bir deniz, şey dün ayrı bir deniz gördüm çünkü ben.
Bugün daha farklısı, daha fenası olur.
Deniz kızım merak etme anneciğim. İnşallah güzel elbiseleri seçmişimdir. Bugün seni yakmayacağım, kendimi de yakmayacağım anneciğim. Kendime güveniyorum.
Buldum kendime bir tane kıyafet. Dur bakalım nasıl olacak bu. Oğlumun düğünde giyeceğim bunu. Çok güzel oynarım ben, halayı da güzel oynarım. Hiç oturmam ki. Orada bir tane, bir tane, iki tane hakkım var. Ona da bakayım ondan sonra.
Huriş gene etraf kesiyor.
Huriş bugün bir şey bulamayacak. Çünkü o şu zamana kadar bulsa bulurdu.
Buldu zaten. Sen izlemedin, evet.
Buldu mu?
Ha, bir tane buldu.
Buldu.
Evet.
Ve onu da giyer, yakışır.
Allah'ım! Bak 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 bak. Hareketlere bak. Huriş bir göbek atar mısın?
Ay bilsem atardım.
O Huriş doyamıyor kendine bulmalara.
Gel buraya Huriş, kaçma benden.
Kaynana, kaynana.
Evet yap bakayım, yap. Peki Huriş'im gel sağıma, gel böyle.
Bak yine dedi, Huriş yine bir şey.
Şimdi senden, Şimdi senden helva tarifi istiyorum. Bugün biliyorsun biri yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Ver helva tarifini.
Önce yağ eritiyor, tereyağı. Ondan sonra azıcık un koyuyor. Unu koyunca, irmiği de koyunca çok güzel tutuyor yani.
Ha. En çok kim giderse irmiğe çok böyle fıstığı mıstığı bol koyacağım.
Şimdi ne diyeyim ki?
Söyle söyle, kimse duymuyor şu an, söyle.
Duyuyorlar, duyuyorlar. Hülya Hanım.
Fulya giderse en çok fıstığı ona koyacak.
Tabii.
Evet.
Üstüne de ceviz kırıp koyuyorsun Allah'ım.
Masraftan hiç kaçmadı.
Yok, hiç kaçmam.
Bak önünden o, kim geçti bak.
Oğlumun düğünü çok güzel. Ben öyle giymeyeceğim.
Naciye abla Deniz'in giydiği elbiseyi giymiş.
Gerçekten bak birbirimizi tanıyoruz bu arada. Hep yani elimiz aynı şeylere gidiyor.
Evet.
Suzi.
Ha canım.
Gelini bastırırım diyorsun.
Aynen. Biraz renk olarak sana yaklaştım sanki.
ha, Benim kıyafetimi beğendin ha?
evet, ama seninki ayrı, evet.
Peki Suzi.
Ha canım.
Kim gider sence? Kulağıma söyle, kulağıma. Naciye'nin gitmesini istiyormuş. Evet.
Neden Suzan ablacığım? Söyle.
on puan aldı gidici diyor.
Ondan mı diyorsun?
Helva yapacak Huriye diyor.
O biraz zor. Ben gitmem kolay kolay. Bak şimdi gör puanları sen, tamam mı?
Tamam inşallah.
Üzülme,
tamam tamam. Yok üzülmem. Zaten gidiyorsun diye üzülüyorum ben. <laughs> Hem gönderiyorum hem...
Hani içeride birkaç tane aynı elbise var ya. Pişti olmaları yok mu? Aynı elbiseyi giymeleri. Çünkü bak annem de almış,
Bence zaten işin olayı da orada.
E, Bir saniye, İçeride biz de yaşadık ya Meltem'le
yani.
evet.
birlikte. Kabinden bir çıktık, Meltem'de de aynı elbise, bende de aynı elbise.
Sen
Farklı renk.
Hı hı.
Ha şimdi Fulya abla ve annemle sen bir pişti üçünüz
evet.
<laughs> Ben almadım.
Neydi bu? Kiremit rengi. Bilmiyorum, siyah isterdim ama siyah bulamadım. Kendime yakıştırdığımı düşün düşünüyorum. İnşallah güzel puanlar alacağım bugün.
İşte bak, sarışın olunca soluk görünmüyor mu? Ben mi yanlış görüyorum ya?
Aslında bilmiyorum, yakışmış gibi duruyor ya.
Sanki soluk görünüyor. Gerçi makyajını belki koyu yaparlarsa.
ben rengi çok yakıştırmadım.
Peki o zaman Hayır, o renk o zaman kime yakışır ki?
Ben de o rengi beğenmedim.
Esmer'e mi yakışır?
Esmer'e yakışır.
Esmer'i bence daha çok kapatır o renk ya.
Kime yakışacak o zaman?
Ben bilmiyorum, ta- çok yakıştıramadım o rengi.
Horiş, bu hafta bence birinciliği kaptıracaksın.
Efendim? Hayır.
Fiziğinle gene alır mısın diyorsun.
Tabii alırım. Fiziğimle yine altına alıp Adana'ya gideceğim.
Kız gir kabine artık, geziyorsun hala ortalarda ya. Allah Allah.
E altını aldıysan nereye gidiyorsun?
Adana'ya gideceğim, yastığa koyacağım.
Kocanı mı özledin?
Tabii.
Özledim de buradan, özledim de.
Ay ne oluyor burada?
Gazi.
Ay ne oluyor burada?
Ay çok güzel.
Burada ne oluyor?
Gazi geliyor.
Gülşah Hanım'ın sesini duydum sanki.
Gülşah Hanım.
Evet.
Ay.
Kocanın adı neydi?
Gazi. Gazi seni çok özledim. Altına alıp geliyorum. Adana'ya geliyorum.
Yastığın içine koyacağım.
Yastığın içine, pamuğun içine koyacağım.
Vallahi alır.
Adana'da pamuk çok ya.
Pamuğa koymuş.
Pamuğun içine koyacağım. Kimse bilmeyecek onu.
Ay.
Huriş sen unut bu hafta. Sen bu hafta unut. Altını be- alıp geliyormuş.
Aa, orada bir şey var.
Tövbe bismillah.
Aa, orada bir şey var.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey var Naz.
Gördüğümü görmek, görmemiş olmayı sayıyorum.
Korktuğum başıma geldi. Gerçekten bundan korkuyordum.
Bu başımıza gelecekti zaten ya.
Aa! Daha neler?
Ay yeni mi fark ettin? Buraya gel buraya.
Saçmalama, gel buraya.
Gel.
Yalan demem.
Gel buraya.
Vallahi yakışmış.
Demem.
Evet.
Meltem.
Benim giydiğim iki kişi mi giydi?
Şu an iki kişi.
Meltem yandım.
<laughs>
Rakip fena.
Ve tam ters kaynanalar yalnız.
Aa, geldi ikinci bomba.
Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. <laughs> Pes diyorum. Size diyecek bir şey bulamıyorum.
Böyle oldu. Ben de bulamadım.
İnşallah böyle çıkarsınız da biriniz gidersiniz. Bak bu kadar söylüyorum.
Kızlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Anneme daha çok yakıştı.
Hayır, annem daha çok.
Kızlar, bu karede benim kaynanam eksik değil mi? Bir tane de keşke ona uygun olsa da o da giyse.
Ama bir şey de itiraf ediyorum. Sen uzun boylu olmana rağmen elbise Fulya'ya daha çok yakışmış diyorum.
Vallahi yakıştı.
Gülşah'ı alıp gidiyorum.
Bu konuyla alakalı benim bir yorumum vardır illaki. Fulya'ya da e, Naz'a da çok yakıştı. Bakalım birazdan konuşuyoruz. Bay bay.
Seviyoruz, öpüyoruz, bekliyoruz.
Düğünleriniz kalabalık mıydı?
Evet.
Ya o konuda ben çok gerçekten çok buruk hissediyorum.
Benimki çok değildi.
Şimdi ben düğünüm olacağı zaman hani böyle yüz elli kişilik falan bir kokteyl düşünüyorum.
Ben de.
Havuz başı ayarladım falan. Bizim düğün bin iki yüz kişilik oldu.
Ay ne güzel.
Oo, çok iyi.
E ne güzel işte.
Hayır, başta böyle diyorum ki e, böyle çok güzel yerler baktım. Denize sıfır restoranlar falan ama orada hep kokteyl tarzı oluyor. bin iki yüz kişiyi de hiçbir restoran kaldırmıyor yani.
Evet.
Tabii tabii.
Ee, biraz hayaller hayatlar oldu. bin iki yüz kişilik bir düğün.
Normalde biz eşimle şey diye düşünmüştük aramızda konuştuğumuz zaman. Ee, hani bir nikah yaparız. Ondan sonra yakın dostlarımızı toplarız. Sonrasında hani nikaha gelir ailemiz. Orada da oluyor ya o tarz. İşte nikah olur. Sonrasında yakın arkadaşlarımıza bir yemeğe falan eğlenmeye gideriz. Kayınvalidem aslında düğün olmasını istedi.
Sonradan biz hani onu kırmamak adına düğüne çevirdik durumu.
Vallahi kızlar bir şey söyleyeyim mi? Benim e, düğünüm olmadı ama ister miydim? Tabii ki de isterim. Ama böyle boş düğün istemem böyle.
Gelinlik giydi mi peki?
Buradaki gibi. E, gelinlik değil de bir elbise aldım. Böyle düz bir elbise aldım.
Ay canım ya.
Nikah oldu o kadar. Ben ben şimdiden söyleyeyim ki ben öyle bir masraflı bir kız değilim yani.
Peki
Ama
Ben öyle
tazelemeyi...
içinde ukde kalmadı mı?
çok yatırım olmadı bana öyle.
Hayır, içinde ukde kalmadı mı? Yani bir gelinlik giymek istemedin mi hiç?
E, istedim ama o imkanlar olmadı. Olmadıkça olmadı işte.
Ya.
Ama bak e, düğün...
Giyersin aşkım, nikah tazele giy boş ver.
Heh, ben de tam onu diyecektim.
Evet, bence de ya.
Nikah tazelesen giysen.
İçinde kalmasın.
Mesela ben onuncu yılımda istiyorum net.
Ha.
Yani
<laughs> Şimdiden
Öyle bir
<laughs>
ona
şey de mi vardı?
evet. Gerçekten istiyorum.
Aa, ama bakın e, ş- şimdi düğün olsa bile ben nasıl isterim biliyor musunuz?
Ha, Alisa, ben de tam onu soracaktım.
Mesela
Sözünün bitmesini bekliyordum.
e, Rusya'da mesela nasıl yapılıyor öyle isterdim. O kadar
Nasıl
Nasıl yapılıyor?
eğlenceli ki anlatamam size yani.
yapılıyor? Anlat
O kadar
Parti gibi.
canım.
eğlenceli yani. Resmen bir parti, oyunlar böyle gelin tarafı ayrı, erkek tarafı ayrı. Böyle birbiri arasında yarışlar yapıyorlar, oyunlar yapıyorlar, danslar falanlar filanlar. O kadar eğlenceli ve full yemek.
Burada nasıl?
Ee, ana menü, ikincisi, üçüncüsü bir sürü yemek yani.
Şey,
Mangalına kadar getiriyorlar o derece. O kadar güzel.
İsterdim ya yapmasın.
Yani burada da öyle istiyorum ki çünkü burada çok değerli böyle takılar takıyorlar ki biraz şey olsun, karşılığı da olsun, yemek de olsun yani. Böyle full yemek de olsun yemek tabaklarında yani. Sonuçta bilezik takıyorlar, çeyrekler takıyorlar yani. Onun karşılığı olmalı yani bence.